Evet, bugün videoya badozlama giriyoruz. Badozlama mı patoslama mı? Patos başka bir şey. Her neyse. Selam, kanalıma ve hayatıma tekrar hoş geldin. Ben Hande. Şimdi seni dünyanın en iyi burun bandıyla tanıştıracağım. Kabını az önce attım, bitti. Ama hiç merak etme, herkes her yerden ulaşabilir çünkü Bim'in burun bandı. Bugüne kadar bir sürü burun bandı denedik Eren'le birlikte ama bunun gibisi yok. Evet, rahatlatıcı video. Aa, çok etkili. Duşa girdim çıktım bu arada. Duştan sonra hemen yapıştırdım. O zaman yumuşamış oluyor ve gözenekler açılıyor ya. Evet, böyle <laughs> kalan hayatıma böyle devam edeceğim. Sence doğrusu aşağıdan yukarıdan aşağı mı, aşağıdan yukarı mı? Biz Eren'le hep aşağıdan yukarıya almaya çalışıyoruz ve bu biraz can yakıyor. Evet, veliahtlarıma bakayım. Yani gözükür mü? Aha, şarjım bitiyor. Hii, burnuma ne olmuş? Bir dakika. Netler misin kameracık? <laughs> Arkadan gelen sifon sesleri. Gözükmüyor ama bence çok etkili. Şimdi ben saçlarımı kurutup hemen geliyorum. Yoksa başım çok ağrır. <laughs> Evet, ben şimdi saçımı falan kuruladım. Şöyle dökülmesin diye, çünkü bugün temizlik yaptım. Hatta birazcık ördüm. Trendyol'dan bir şey almıştım. Şimdi aldığım şeyi göstereceğim. Sonra bir de geleni göstereceğim. Neden böyle yapıyorsunuz ya? Niçin bir genç kadının hayalleriyle oynuyorsunuz? Aldıklarım bunlar. Bakar mısın ne kadar soft, ne kadar pastel, bak gri, somon ve pudra pembesi. Gelenlere bak. Çingene pembesi. Hadi lila bir şekilde kurtarıyor. Bu çingene... <laughs> Bu ne ya? Ondan sonra öyle deyip takacağım ama onu biliyorsun değil mi? Şu ikisine okeyim ama yine de yani bunları hayal ederek almamıştım. Anlatabiliyor muyum? Ne kadar almışım bu üçlü tokayı? Aa, şu anda 35 lira diyor ama ben bunu 35 lira vermedim. İade etmek için de uğraşmadım gerçekten toka için. Ama şey, yumuşak, güzel. Şöyle ucuna takayım mı? Nasıl duracak? <laughs> Neyse, bir gün toplarım. Aa, ya da kalsın, tamam. Şimdi oje süreceğim ben. Şöyle bir oje. Bunu Mustafa abim Japonya'dan getirmişti. İçinde değişik bir şeyler var. Daha önce hiç denemedim. Hakikaten denemedim. Sürmedim, açmadım bile. Şimdi birlikte sürelim, nasıl bir şeymiş bakalım. İzlediysen biliyorsundur, Mustafa bana birçok makyaj malzemesi falan bir şey getirmişti. Onları da ne zaman deneyeceğimi çok soruyorlar ama inanın ki oturup deneyemiyorum. Şimdi hızlı hızlı şu ojeyi sürüp bir bakalım. Asitonum da yok. Beğenmezsem yapabileceğim hiçbir şey yok şu anda. Sürümü çok rahat ama tabii ki her oje gibi <laughs> Japon ojesi de ilk katta renk vermedi. Şimdi ben hızlı hızlı bütün ellerime sürüp geleyim. Evet, bütün parmakları ilk kata attım. Bu arada içindeki partiküllerin hiçbir esprisi yok. Yani sim desen sim değil, böyle benek benek gösteriyor. Gerçekten enteresan bir ojeymiş. Ama sürdük bir kere, devam.
Ve iki katta böyle oldu. Bence çok tatlı oldu. Böyle pembe bir gökyüzü gibi, böyle yıldızlar varmış gibi. Aşırı hoşuma gitti benim. <gasps> Buradan Mustafa abime bir kez daha teşekkür ediyorum. Bir tane daha getirmişti. O daha böyle turuncumsu bir renk. Bir günde onu sürerim. <laughs> Bu arada gerçekten keşke Türkiye'de olan bir numarası, bir şeyi olsa. Muadili var mı? Bu tarz oje var mı bilmiyorum. Eğer sen biliyorsan yorumlara yaz. Diğer arkadaşlar da faydalansın beğenen varsa. Çok tatlı oldu ya. Nasıl bak aşkım?
Harika olmuş.
Değil mi? Çok güzel. Tam bir ponçukim.
Hello Kitty pembesi.
Evet, Hello Kitty pembesi.
Sana uzun zamandır Hello Kitty almıyorum.
Artık alman gerek.
Artık bir sanırım bir kez de olsa almam lazım.
Benim sevgilim, ben doktora gittim. Çok kötüymüşüm.
Ne oldu lan? Geçmiş olsun.
Hello Kitty yetmezliğim varmış.
Ya sen oğlum ya.
<laughs> Ya çok güzel.
Böyle şeyler denmez.
<gasps> Önüme diş macunu damlatmışım. Onu silelim. Ve bitti. Çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Eren'in de dediği gibi Hello Kitty pembesi <laughs> böyle. Çok tatlı ya. Gerçekten Japonlar ya her işi bildikleri gibi bu işi de biliyorlar. Şimdi benim uzun zamandır canım Hindistan cevizli kek istiyor. Ama Hindistan cevizli. Eren'in yanında H'leri kullanmıyoruz biliyorsun. <laughs> Hindistan cevizli kek istiyor canım. Ama şu an saat geç oldu. Bilmiyorum ya. Ya birazdan ya da yarın o Hindistan cevizli keki yapacağım. Hatta seninle beraber yapalım mı? Eren'in bilgisayarda işi var çünkü şu an bitince yapar mıyız? Tamam o zaman. Hem de Eren'in işi bitene kadar benim ojelerim kurumuş olur. Şöyle bir Hindistan cevizli kek yapıp yeriz. Bir daha Hindistan cevizli kek dersem aşkım bana oradan mouse'u fırlat. Ben şimdi bu kaydı nasıl kapatacağım aşkım ya ojem bozulursa? Bu arada Hello Kitty yetmezliği konusunda ciddiyim. Tamam mı? Bak cevap vermiyorsun.
Tamam kuzum. Tamam bebeğim.
Alacak mısın bana Hello Kitty?
Alırım sen de.
Doktor dedi ki bir sürü alması gerek. Çok varmış. Ve <laughs> böyle ponçik bir Hande oldum bugün. Saçlarım bu şekilde kalabilir mi? Kalabilir. Mutfağa kek yapmak için geldim ama onun öncesinde internetten sipariş ettiğim şeyler geldi. İnternet derken Yemek Sepeti'nin bana bir uygulaması. Geçen gün Yemek Sepeti'nden beyaz sabun kokulu yüzey temizleyici söyledim diye <laughs> dalga geçilmişti. Yemek Sepeti'nden de temizlik ürünü söyleyemezsin diye ama yapacak bir şey yok. Yine söyledim. Tabii ki evin olmazsa olmazı çamaşır suyu bitti. Bir de Deniz şunu almış geçenlerde. Bana öve öve bitiremedi ve muhakkak almalısın, çok güzel dedi. Çok güzel toz alıyormuş. Yemek sepetinde vardı, yani bana bir uygulamasında vardı. Bana muhakkak al işte sen de bir dene, çok güzel yapıyor dedi. Ben de aldım ama merak etme, burada seninle beraber deneyeceğiz. Daha sonrasında şöyle temizlik eldiveni aldım. Çünkü o benim en son aldığım bir yağ çözücü var. Göstereyim. Aslında yağ çözücü de değil. Fırın, ocak falan temizleyici. Bunu Eldivensiz direkt elimle yaptığım zaman elim yanıyor ve soyulmalar oluyor. Fırın temizleyeceğim işte kekten sonra. O yüzden dedim şöyle bir temizlik eldiveni alayım. Hindistan cevizi aldım. Keki Hindistan cevizli yapacağım için. Bir de küp şekerim bittiği için küp şeker aldım. Bu kadar. Ve Ero da kek yapmak istedi.
Bu güçle yapıldı.
Birlikte yapmak istedik zaten. Ve beni kırmadı, geldi.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ay bunlar çok tatlı ya. Çok tatlı değil mi? Evet, o benim.
Ya. Şimdi karıştırma işlemlerini Ero yapacak.
3 adet yumurtamız hazır. <laughs> Kırayım içini.
Kırabiliyorsan kır ama bir dakika, yanına kağıt havlu vereceğim ben senin, onun üstüne az pisliğini.
Tamam.
Şimdi tek tek söylüyoruz. İlk hesapta 3 yumurta ve 1,5 su bardağı şeker. Bu saatte de kek yapmazsınız ya. Bu da bizim farkımız.
Alsın mı?
Olmasın mı be?
Almasın mı bir kekimiz akşam akşam?
Hem de Hindistan cevizli. 1,5 su bardağı, ben şu ölçülü bardağıma şekerimi ayarladım, boşaltıyorum ve bunlar beyazlaşana kadar Eren karıştıracak.
Ama he, pardon, özür dilerim. Senin taktiğin.
<laughs> Hadi tarifi sen ver aşkım.
Şimdi 3 tane yumurta kırdık.
Evet.
1,5 su bardağı da şeker koyduk. Şimdi bir su bardağı
Şuraya kadar bir su bardağından bir parmak az olması gerek.
şöyle yani.
Evet.
Bu şekilde döktüm. Sütümüzü de yine aynı bardakta. Bardak ziyan olmasın.
Aferin sana.
Bir su bardağı sütümüzü bocalıyoruz içine.
Daha sonra da 2,5 su bardağı un koyacağız. Şimdi normalde tariflerde bir paket kabartma tozu oluyor biliyorum. Ama ben yıllardır 2 paket kullanıyorum ve gerçekten daha etkili olduğunu gözlemliyorum.
Yani tarifte bir paket yazıyor, sen iki paket koyuyorsun.
Evet. Bütün tariflerde bir paket genelde. Ama ben yoğurdu bol bulunca. Bir de vanilya.
Şekerli vanilin.
Evet. Şekerli vanilimizi de koyalım. Ero şimdi bunları elesin.
Stres çarkı gibi.
Tamam mı?
Hı hı.
Karıştır.
Karıştırırken başka yeri de karıştırıyorum.
<laughs> Allah aşkına versene.
<laughs>
Eren hem mikseri sallıyor hem kendini sallıyor. Ya sen çok tatlısın ya.
Çok enteresan değil mi?
Vallahi çok tatlısın.
Şimdi normalde <laughs> tarifte yine 3-4 yemek kaşığı der ama ben bir paket Hindistan cevizini, hatta 2 paket dökelim mi?
Şunu yakar mısın ışığı ya?
Niye?
Daha iyi oldu.
Ben bir paket, hatta 2 paket dökelim mi?
Yok bence bir paket yeter ya.
<laughs> Konuşamadı. 2 paket daha güzel olmaz mı?
Yok ya, yok ya.
Bunu komple boşaltıyorum.
Aferin.
Az oldu ya.
Bakalım.
Çırpma işlemimiz bitti. Ben de şu keki yapacağım kalıba, şöyle bir kabım var elimde. Margarin, tereyağı sürüyorum. Yapışmaması için. Başka hiçbir şey sürmeyeceğim. Unlamayacağım. Şimdi tarifte böyle bir şey de yok. Tamamen kafamdan uyduruyorum. Yarısını başka bir kaba döküyorum.
Niye?
Göreceksin.
Şey mi yapacağım? Biri kakaolu, biri...
Evet, şimdi buna kakao dökeceğiz.
Nasıl buldum ama?
Ben kakaoyu da göz kararı döküyorum. <gasps> Bir yere değil. <laughs> Buraya. Bence bu yeter. Ve Eren'cim gene bunu bu şekilde şu kadarcık bir kakao döktüm. Yani yaklaşık 3 yemek kaşığı falan. Şimdi sen fırınımızı 180 dereceye ayarla.
Kaç oradan!
Fansız bir şekilde 180 derece, unutma. Şimdi ben de sıra sıra kekimi kalıbıma boşaltıyorum. Biraz beyaz, biraz siyah gözükmüyor ama. Kekimizin son hali bu şekilde. Şimdi benim bir taktiğim var gene. <laughs> Yani bilmiyorum, bunu yapıyorum. Onu Eren yapacak. Hemen tak tak tak. Tamam, böyle üstünde baloncuk baloncuk olacak. 180 derecelik fırında 45 dakika diyor. Ama yine kontrollü pişirin, ne olur ne olmaz kürdan yardımıyla. Fakat tek bir püf noktası söyleyebilirim. İlk 30 dakika boyunca asla ağzını açmayın çünkü kabaran kek geri sönecektir. Şimdi biz fırına gidiyoruz. Ve kekimiz pişti. Şimdi hemen fırından alacağım onu. Ben kapattım fırını gerçi. Oh. Vallahi mis gibi pişmiş. Biz bunun üzerine puding dökmeye karar verdik. O yüzden şimdi hemen puding yapmaya başlayacağım. Bu da bu arada soğusun. Sonra tabağa alacağım çünkü. Şöyle Pakmaya'nın bitter çikolatalı pudingini yapıyorum.
Bitter
Bitter.
chocolate, espelado, es espelado, is coque de wonderful.
Yalnız çok donmuş. Ay biliyor musun, başım ağrıyor. <laughs>
<laughs> It's better the joke.
Kaşıkla niye uğraşıyorsak değil mi?
Tamam, biraz da buraya.
Şöyle çekeyim biraz. Mozaika, Esperado, Vlaflao. Wow. Akışkan çikolatasıyla Ülker Huk kekleri. Yine mi Hindistan cevizi?
Süslüyoruz.
Çok koyma.
Çok koymayacağım zaten, içinde de var.
Mesela ben Survivor'a katılmak istiyorum ya. Ben orada nasıl Hindistan cevizi yiyeceğim? Acun beni bul.
Sana böyle Hindistan cevizi vermiyorlar orada hazır. Kaşık kaşık yemiyorsun.
Ha.
Ağaçtan kendin topluyorsun. Çok az oldu, şuna dur. Ve işte kekim hazırdır vallahi gece gece.
Yemin ediyorum bizi günaha sokuyorsun aşkım. Bizi var ya günaha sokuyorsun.
Yakışıyor muyuz tatlım?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Efsosuna. Gay hadi bakalım, akşam akşam beni günaha sokuyorsun be.
Ama öyle deme, Hindistan cevizli kek be ya.
Ya iyi, bizim Hindistan cevizi bu be.
Tabii be adaş.
Aman. Hadi hadi tabağı bulamıyorsun, elini boş gezdiriyorsun orada.
Nerede ki tabaklar?
E burada ben mi yapacağım?
Hani? Yok, sen yap, ne olmuş?
Akşam akşam bizi çalıştırıyorsun ya. Hangi tabağa koyacağız?
Hangi? Canım o kadar uzun zamandır kek çekiyor ki o yüzden böyle abartıyorum yalnız. Tamam, <laughs> normal bir kek ama.
Ben böyle kendime ufak alacağım. Daha sonrasında artık bakarız.
Ama nasıldı?
Aşkım çok iyiydi ya.
Ama bence biraz Hindistan cevizi azdı. Bana yetmedi Hindistan cevizi. Ben 215 daha paket koyabilirdim.
3, 5, 6, 8.
29.
32, 5.
869 1.
Sevgim kafayı yemiş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Biz gömdük.
Mükemmeldi.
Ve gerçekten yanına çay demlenmesini bekleyebilecek bir durumda değildik. Durumda mıydık?
Sıcaktı zaten ya.
Değil.
Sıcak sıcak yedik.
Ve evet, çok güzeldi. Şimdi bayağı bir kaldı ama gömülür. Sıkıntı yok. O da yenir. Ben şimdi gidiyorum. Eren bilgisayarı kapatıyor. <laughs> Ben de pijamalarımı giyiyorum. Yatıyorum. Ondan sonra Allah'ın izniyle yarın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdilik iyi geceler. Bye bye. Şimdi bizi deli dürttüğü için biz uyumadık ve şu Trendyol'dan alıp bir türlü yapıştıramadığım kaktüsleri saat 3'e gelirken, şakasız.
Biz niye bu ya?
Bu arada pilini taktık, saat doğru çalışıyor. Şimdi yapacağız.
Böyle mi yapacağız yoksa böyle mi?
Ne değişti? Aynı kadar yer yandı. Bilmiyorum ki nasıl yapalım. İyi böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Dümdüz yaptık biz bunu. Böyle yapmak istememiştim ben aslında. Ama çok tatlı duruyor. Değil mi?
Neyi mesela dümdüz yapmak istedin?
Mesela birisi yukarıda, birisi aşağıda, birisi sağda solda falan düşünmüştüm.
Ha yok canım. Bu masada bu olmaz ama.
O zaman bu duvara yapardık. Şuraya. Az boyamız da efso be Eren. Ne boyamışız ve. Burayı bizim boyadığımızı biliyor muydunuz? <laughs> Bilmeyenler olabilir değil mi? Hemen şurada kartlardan videosu geldi bile değil mi?
Geldi aşkım, izlesinler falan mücadele ettiğimiz tek bir video.
Evet. <laughs> Gerçekten senin. Yani ne simetrin var, ne elinin ayarı var. Ben kendimden korktum, sana yap dedim. Sen bana ne yaptın şimdi ya?
Olsun, sağlık olsun.
Ya niye sağlık olsun? Bunu ben çok istiyordum.
E ne yapacaksın? Çıkar o zaman aşkım.
Çıkarıp bir daha yapıştırabilecek miyiz?
Hayır.
Niye çıkarayım o zaman?
Olan olmuş, biten bitmiş, ölmüş.
Ya yanlış olan şey öncelikle bir kere şunun ortada olması gerekiyordu. Çünkü bu oval olduğu için biraz yukarıda gibi kaldı. Şu ikisinin arasındaki mesafe ile şu ikisinin arasındaki mesafe bir değil. Bak ya bak, dayanamadı, onu söktü yine yaptı bak ya. Bak kıyamadı ya, bak ya, bak ya. Ama kötüydü değil mi? Kabul et.
Diğeri de iyiydi yani.
Şimdi aralarındaki mesafe... Bir dakika ya. <laughs> Şimdi de bunun arası çok ayrı. <laughs>
Başarı abi, bu kalsın böyle yeter artık.
Bak gece 3'te böyle şeyler yapılmaz hayatım.
Yapılmaz yani, saat 4'e geliyor yani.
Tamam mı? Tamam, gece 3'te böyle şeyler yapılmaz.
Yapılmaz tabii canım.
Neyse sağlık olsun, artık mutfakta böyle. Böyle artık bitti. Ve şu çok güzel oldu. Sandalyemin minderleriyle buranın kaktüsü çok güzel uydu. Eren ama ya. Böyle çok tatlı duruyor kaktüs kaktüs. Ben kaktüsleri çok seviyorum çünkü. Neyse artık biz yatmaya. Hadi. Hadi artık yatağa hadi. Günaydın, tünaydın. Yeni bir gün, yepyeni bir gün, çok güzel bir gün. Evet, şimdi hemen konuya giriş geçiş yapıyorum. Az önce yani saat 1'de ben bir önceki videoyu yayınladım ve orada da bir şey sormuştum bot topuklularla ilgili. Saat şu anda 2:40, 1 saat 40 dakika oldu ve herkes neredeyse o anı gören herkes evet hediye edebilirsin demiş. Şimdi kaçıranlar ve anlamayanlar için tekrarlayacağım. Evet, dolabı düzenlediğimiz videoda şu iki adet topuklu bot ayakkabımı, şu siyah yanı püsküllü, çok belli olmasa da, bir de bu taba her yanı püsküllü.
Topuklu botları hediye edeceğimi söylemiştim isterlerse. İstenmiş. Şimdi bu şekilde gösteriyorum bunları. İyice bir bak, ne olduğunu anla. Bu videoyu sen yeni izliyorsan, diğer videoyu izlemediysen hemen geliyorum. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeceğim. Sıfır ayakkabı değil hiçbirisi. Daha önce abartmıyorum, belki en fazla 2 kere giymişimdir her ikisini birlikte. Çünkü 38 numara olmalarına rağmen kalıpları küçük olduğu için 37. Tam 37 ayakları olacak topuklu botlar. Onu burada hediye etmek istiyorum. Şimdi tabii ki maalesef ben kendim seçemiyorum. Çekiliş yapmak zorundayım. Çekilişte de kime gideceğini belirleyebilmem için maalesef yapman gereken birkaç bir şey var. Birincisi kanala abone olmak. Bu çok önemli. Çünkü böyle bir şeyi yollayacaksam hani bir kere beni izleyip sonra giden birisine gitsin istemiyorum. Burada birlikte büyüyen ailemize dahil olan birisine gitmesini tabii ki de daha çok isterim. Şimdi kanala abone oluyorsun. Aşağıya da bu videonun altına, diğer videonun değil, tam şu an izlediğim videonun altına, hatta şu anda ayakkabıları istediğine dair bir yorum yapıyorsun. İkisini birden tek bir kişiye gönderiyorum. Herkese bol şans diliyorum. İnşallah gerçekten ihtiyacı olan birisine gider. Bu beni çok mutlu eder. Ondan sonra gideceğiz ve fırın temizleyeceğiz. Evet, bunu artık yapmalıyım çünkü fırınım leş. Ben şimdi oyalandım, yattım, yuvarlandım, bir sağa yattım, bir sola yattım. Ama dedim ki Hande, bu gerçekten kaçamazsın. Çünkü fırınım gerçekten çok kötü durumda. Ve şimdi ben hemen hemen fırınımı temizlemeye başlıyorum. Eldivenimi taktım. Çünkü gerçekten bu eldivensiz elleri mahvediyor. Şöyle şununla temizleyeceğim. Ben bunu nereden aldım? Herhangi bir marketten aldım. Öyle çok spesifik bir yerden almadım. Şöyle bolca sıkıyorum. Maskeyi takmamın sebebi de gerçekten ben hassas ve narin ve nadir bir insanım. <laughs> Hemen nefesim gidiyor. O yüzden hem eldiven hem maskeyle iş başına. Genel temizliği bitti ve seni koyduğum sandalye bile <laughs> gözüküyor şu anda. Mis gibi olduk. Biz bildiğin ayna yani. Otururum ben burada, makyaj yaparım. <laughs> Şimdi ben de o sırada kalkayım, fırın tepsilerini ve tellerini yıkayayım.
Ama tezgahın üstünde seni koyabileceğim hiçbir yer kalmadı. Ben şimdi tepsilerimi yıkadım fakat ızgaraları telim bitmiş. Ve bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim normalde tepsi, yani fırınımın tepsileri bu ikisi. Yağlı kağıt olmadan kullanamıyorum asla. Ama bu yapışmaz. Zaten böyle biraz gri. Yapışmaz bir tepsi. Gerçekten hiçbir şey sermiyorum. Ne yağlı kağıt ne başka bir şey. Koyuyorum direkt üstüne. Yapıştırmıyor. Ah, biraz yoruldum da. Şu arkada dün gece gelen şeyler falan kaldı. Onları da halledeceğim ama ondan önce benim bir kargom geldi az önce. Evet, <laughs> ellerimde eldivenler vardı. Bak buraya bıraktım kendimi. Kargocu da şaşırdı, ağzımda maske. Gerçi ben gene kargo geldiğinde asla maskesiz açmıyorum kapıyı. Eğer gelen kargocu unuttuysa o anda maskesini ağzına geçirmeyi, muhakkak ağzına geçirmesini rica ediyorum da şu halime bak. Neyse, kargoma bakalım. Çok heyecanlıyım. Bunu çok bekliyordum. Şimdi ben kargo poşetini balkonda açtım. Direkt çöpe attım. Şöyle Lumberjack'ten bir kutu. Ben Lumberjack'in ayakkabılarını gerçekten çok beğeniyorum ve çok rahatlar. Ya! Çıldırırsın. Yani çıldıracağım. Ya bu... Allah'ım! Allah'ım! Şu renge bak. Ay sesim ne kadar kötü. Tiz. Bir şey söyleyeceğim. Yıllardır aradığım ayakkabı sen olabilir misin? Nasıl renkleri pastel, nasıl benlik. Nasıl benlik. Ay birazdan hemen deneyeceğim. Ayağımda da göstereceğim. Bir şey söyleyeceğim. O kadar beğendim ki. Çok rahat, çok güzel duruyor. Ve rengi cidden çok beğendim. Tam benlik ya bu ayakkabı. Ben beyaz ayakkabıyı da çok seviyorum ama böyle renkli ayakkabıları da bayılıyorum. Çok monoton bir kıyafeti çok tatlı bir hale getiriyorlar çünkü. Bunu yani kombinledikten sonra da vloglarımda gösteririm. Bu arada bu avize de değişiyor sonunda. Ero çok mutlu. Çünkü bu avizeye gıcık oluyordu Eren. Ben şöyle ayakkabıyı beğenip almak isteyenler için detaylı göstereyim. Filo'nun internet sitesinden aldım. Orada çünkü var bu marka. Ve oradan daha önce aldığım birçok ayakkabı var. Gerçekten çok memnunum. Uzun süre giydim. Tabii ki kullanım da çok önemli. Şimdi kodu modu yazıyor mu bilmiyorum. Ben bunu kaç paraya aldım? 150 liraya aldım. Şöyle şu şekilde Lumberjack Layla A Gri Mint 38, kodu da şu herhalde. Şöyle komple şurayı göstereyim ben.
Eğer almak isteyen olursa bu şekilde gösterip bu ayakkabıdan talep edebilir. Şimdi bir tane daha ayakkabı bekliyorum. Çünkü ben en son geçen sene ayakkabı almıştım kendime. Bir ayakkabı daha bekliyorum. Bakalım şimdi bunu gördüm ya, onu beğenecek miyim acaba? Çünkü bunu cidden çok beğendim. Yani bu ayakkabı tam beni yansıtıyor <laughs> şu anda. Çok abartmış olabilirim ama gerçekten çok uzun süre sonra ayakkabı aldım kendime. Rabbim güle güle giymeyi nasip etsin. Giyip dolaşabilmeyi nasip etsin inşallah. Ben diyor ki ben bu videoyu burada kapatayım. Hemen kızma bana, bir dakika. Ay üstüm başım mahvolmuş. Hemen kızma. Bu videoyu burada kapatayım ki yeni bir video başlatabileyim. Hani anlatabildim mi? Şimdi bir videoyu çekiyorum çekiyorum çok uzun oluyor diye kesiyorum, kırpıyorum, biçiyorum, paylaşamıyorum. Artık bundan sonra daha hayatımızdan kısa kısa kesitler şeklinde videolar paylaşmaya karar verdim. Hem bu şekilde daha çok birlikte olmuş olabiliriz. Hem de birbirimizden hiç ayrılmamış gibi oluruz. Bu arada tekrar bir hatırlatma geçiyorum. Topuklu botları isteyen kişiler lütfen yorumlarda, bu videonun altındaki yorumlarda kanala abone olmak şartıyla yorumlarda ayakkabıyı istediğine dair yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Ve mümkün olanlar, Instagram'ı bulunanlar Instagram'dan takip etsin ki oradan açıklayacağım. Instagram olmayanlar için de YouTube'un topluluk kısmından açıklayacağım. Onu da görebilmen için bildirimi açman gerekiyor. O bildirim çanını açıp tümü demen gerekiyor. Çünkü kişiselleştirilmiş dediğin zaman paylaşımlarımı değil sadece videolarımı görebiliyorsun. Ama toplulukta yazılar yazıyorum, size sorular soruyorum falan derken onları kaçırıyor olabilirsin. Bu şekilde bir hatırlatma geçeyim. Çok istendiği için yapıyorum. Gerçekten birden aklıma geldi. İçimden koptu. Umarım, tekrar söylüyorum, ihtiyaç sahibi birisine gider ve güle güle giyer. Şimdiden herkese bol şans. Seni çok ama çok seviyorum. Beni buraya kadar izlediğin için de çok teşekkür ederim. Lütfen hala kanalıma abone değilsen abone olmayı ve aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenip bildirim çanını dediğim gibi açmayı unutma. Umarım sana çıkar. İstiyorsan eğer. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.